Güvercinlerin görme yeteneğinin bizimkinden daha iyi olduğunu biliyor muydunuz? Hayvanların ve kuşların dünyayı aslında nasıl gördüğünü hiç merak ettiniz mi? Balık bize baktığında ne görür? Bu video bunları en küçük ayrıntısına kadar açıklayacak. Yılanlar. Yılanların görme gücü bizimkinden en farklı olanıdır. Onlar ısıya duyarlıdır. Burunlarındaki kızılötesine duyarlı alıcılar sayesinde bazı yılanlar sıcakkanlı memelilerden yayılan ısıyı görebilirler. İnekler. İnekler renkleri insan kadar net göremezler. Muhtemelen bunu hiç duymadınız. Dünyayı kırmızı, turuncu renk şemasında görürler. Ayrıca inekler bir şeyin onlara aniden yaklaşmasından hoşlanmazlar. Çünkü her şey onlara gerçekte olandan çok daha büyük görünür. Atlar. Atların yüzlerinin tam önünde göremedikleri kör bir nokta bulunur. Bunun nedeni gözlerinin bulunduğu yerdir. Ayrıca atlar bizim görebildiğimiz kadar çok renk algılayamazlar. Onların dünyası çoğunlukla gri, sarı ve mavi renklerden oluşur. Balıklar. Onların gözleri ultraviyole reseptörler ve bizimkinden daha yuvarlak bir merceğe sahiptirler. Dünyayı yeşil, kırmızı ve mavi renklerde görürler. Derin deniz balığı karanlıkta kolayca görür. Köpek balıklarına gelince onlar renkleri hiç ayırt edemez. Ancak bizim su altında gördüğümüzden çok daha net görürler. Kuşlar. İnsanlardan farklı olarak kuşlar ultraviyole ışınlarını görebilirler. Gözlerinin yapısı sayesinde belirli yerlere odaklanabilirler. Örneğin şahin ve kartal gibi yırtıcı kuşlar 1,5 kilometrelik mesafeyi görebilirler. Biz belki sadece bir çayır görüyor olabiliriz ama bir şahin oradaki minik fareye odaklanabilir. Güvercinin de benzersiz bir görme yeteneği vardır. Tüm küçük ayrıntıları görebilirler. Biz sadece yolu görürken bir güvercin yoldaki en küçük çatlakları ayırt edebilir. Göz sistemleri bir büyüteç gibidir. Serçelere gelince onlar kelimenin tam anlamıyla dünyayı toz pembe görürler. Serçeler gözlerinin yapısı nedeniyle yeşil ve mavi renkleri ayırt edemezler. Böcekler. Toplamda geniş bir görüş alanı yaratan binlerce bireysel görsel alıcıya sahiptir. Ayrıca dünyayı ağır çekimde görürler ve ultraviyole ışınları görebilirler. Bir başka böcek türü olan arılar da alışılmadık bir görme gücüne sahiptir. Bu şaşırtıcı bir gerçektir ama arılar kırmızı rengi hiç algılayamaz. Kırmızı onlara koyu mavi gibi görünür. Fareler. Fare görüşü oldukça bulanıktır ve kırmızıyı göremezler. Ayrıca dünyayı ağır çekimde algılarlar. Gözleri birbirinden bağımsız hareket eder ve böylece dünyanın iki farklı görüntüsüne sahip olabilirler. Kediler. Kediler kırmızı ve yeşil tonları birbirinden ayıramazlar ve dünyaları kahverengi, sarı ve mavi tonlardan oluşur. Kedinin görüş alanı bizimkinden daha geniştir. Bu yüzden yanları daha rahat görebilirler. Bununla birlikte kedi karanlıkta bizden 6 kat daha iyi görebilir. Göz bebekleri herhangi bir aydınlatmaya uyumlu olarak genişleyebilir.
Köpekler. Köpekler kırmızı ve turuncu renkleri göremezler ama ultraviyole ışının yanı sıra mavi ve moru net görürler. Dahası gri'nin 40 tonunu ayırt edebilirler. Kurbağalar. Kurbağalar yalnızca hareketli nesneleri fark edebilir. Yiyecekleri hareket etmezse bol miktarda gıda arasında bile açlıktan ölebilirler. Kurbağalar sadece belirli şeylere odaklanabilir. Bu yüzden ihtiyaç duymadıkları şeylere konsantre olmazlar. Örneğin gölgelere. Bukalemunlar. Bukalemunların gözleri bağımsız olarak birbirinden farklı yönlere dönebilir. Bu nedenle 360 derecelik bir görüş alanına sahiptirler. İki görüntüyü aynı anda görürler. Biri önde, diğeri arkada. Bu video sizi gerçekten etkiledi mi? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Bu video için beğen düğmesine basın.